Mutlu Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Beni izleyen herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Kahvaltı sofralarımızın vazgeçilmezi karışık sebze kızartması tarifi paylaşmak istedim bugün sizlerle. 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ ile fırında yapıyorum. Özellikle kızartma sevmeyen ya da tüketemeyenler için bu tarif gerçekten ideal oluyor. Ocağımız batmıyor, mutfağımızda kızartma kokusu olmuyor. Bir iki küçük püf noktası var. 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ ile fırında yapıyorum ama gerçekten kızartma lezzetinde oluyor. İsterseniz hemen yapım aşamalarına geçelim. Şimdi evde elimizin altında ne varsa onu kullanabiliriz. İstediğimiz çeşitte miktarda sebze kullanabiliriz. Birkaç tane böyle köy biberi, dolmalık biber, bir tane patlıcan ve bir tane kabak vardı. Bir tane de büyük boy patates kullanıyorum ben. Öncelikle patlıcanı alacalı olarak soydum. İrice ve böyle uzun uzun doğradım. Biraz tuzlu suda bekleteceğim. Diğer sebzelerimi de aynı şekilde böyle irice ve uzun uzun doğrayıp hazırlıyorum. İsterseniz kapya biber de kullanabilirsiniz ya da acı, sivri, uzun biber de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi evde elinizin altında ne varsa onu kullanabilirsiniz. Aynı şekilde biberleri de gördüğünüz gibi irice böyle uzun uzun doğruyorum. Patateslerimi de aynı şekilde soyup hazırladım, doğradım. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime sebzelerimi döktüm. Tuzlu suda beklettiğim patlıcanları da böyle sıkarak alıyorum sudan. Ve hepsini elimle şöyle bir karıştırıyorum. En son üzerine patatesleri döküyorum. Göz kararı 2 tatlı kaşığı kadar tuz, orta acılıkta 1-1,5 tatlı kaşığı kadar da pul biber döktüm. Üzerine 2 tane küçük sarımsağı böyle ince ince küçük küçük doğruyorum. Bu arada fırınımı açtım. Alt üst 230 derecede fanlı ayarda. Şimdi üzerine 4-5 yemek kaşığı ya da 5-6 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Eğer sizler daha az miktarda sebze ile hazırlayacak olursanız tarifi, yağ miktarını daha az kullanmanızı tavsiye ederim. Ve bütün sebzelerimi karıştırıyorum. Gerçekten yapımı çok kolay ve çok pratik. Mutfağımızda yağ kokusu olmuyor, ocağımız batmıyor. Kızartma çok tüketemiyorsanız, sevmiyorsanız bu tarif gerçekten ideal oluyor. Şimdi bu şekilde fırınıma gönderiyorum.
Bir 10-15 dakika sebzelerin yağda böyle kızarmasını sağlıyorum. Buna benzer tarifler var. Üzerine domatesi de döküp hepsini birlikte fırına veriyorlar. Ama o zaman domates böyle sulandırıyor sebzeleri, kızartma tadı gelmiyor arkadaşlar. Bunun püf noktası sebzeler biraz yağda böyle hafif yumuşayıp öldükten sonra üzerine domatesi ilave etmek. Bu şekilde yaptığımızda gerçekten kızartma lezzetinde oluyor. Fırında bir 10-15 dakika kadar tuttuğum sebzeleri fırından çıkardım. Karıştırıyorum. Alt üst ediyorum bu şekilde. Ve tekrar tepsime yayıyorum. Şimdi 3-4 tane domatesim vardı. Kabuklarını soydum, doğradım ince ince. Bir küçük diş de sarımsak doğramıştım yine domatesimin üzerine. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi sebzelerimin üzerine eşit gelecek miktarda serptim. Şimdi domateslerin üzerine de bir miktar tuz ve pul biber ilave edip tekrar fırınıma gönderiyorum. Bu şekilde bütün sebzelerim pişene kadar yaklaşık 20-25 dakika kadar fırında alt üst fan ayarda 230 derecede pişirdim. Gördüğünüz gibi son hali böyle. Domatesi ilk baştan ilave etmeyip sebzeleri biraz fırında beklettikten sonra yaparsak, üzerine domatesi dökersek tam kızartma lezzetinde oluyor ve çok çabuk pişiyor bu şekilde. Mutfağımızda yağ kokusu olmuyor. Ocağımız batmıyor. Kızartma sevmeyenler için ideal bir tarif olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de tarifimi beğenir ve denersiniz. Videomda gördüğünüz yumuşacık çöreklerin tarifi de kanalımda var. Daha önceden paylaşmıştım. Ekrana linkini bırakabilirim. İsterseniz ona da bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalımın büyümesi için abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.